Herkese merhaba. Bugün Excel'de dolaylı fonksiyonunu düşeyara ve veri doğrulama ile birlikte kullanma ile ilgili bir uygulama yapacağız. Şimdi örnek kitabımızda gördüğünüz gibi yılın ilk yarısında temsilcilerin yapmış olduğu satışlar mevcut. Bunların ay kırılımına göre değerleri görünüyor. altı ayrı çalışma sayfasında bizim yapmak istediğimiz şu. Uygulama adlı çalışma kitabında burada şehir ismini yazacağız ve şehir ismini her değiştirdiğimizde temsilci isimlerinin de değişmesini istiyoruz. Yani mesela İstanbul'a ait olan şehirlerin, daha doğrusu İstanbul'a ait olan şehrin temsilcilerinin buraya gelmesi, buraya İstanbul seçtiğimde, Ankara'yı seçtiğim zaman buraya, Ankara'ya ait satış, satış temsilcilerinin buraya gelmesini istiyorum. Ayrıca ay seçtiğimiz zaman da burada ayı değiştirdikten sonra bu değerin de otomatik olarak değişmesini istiyorum. Bunu düşeyara, dolaylı ve veri doğrulama özellikleriyle birlikte kullanmaya bakacağız. Şimdi öncelikle buradan herhangi bir yerden temsilci isimlerini alalım ve bu tarafa değer olarak yapıştıralım. Evet. Şimdi rastgele olarak da bu temsilci isimlerine ait olarak bir şehir ismi belirleyelim. Buraya da şehir isimlerini yazdım. Rastgele vereceğiz. İstanbul, Ankara ve İzmir olsun. Buraya da rastgele hangi şehri getirmek istediğimizi belirlersek indis ve rastgele arada formüllerinden destek almamız lazım. İndis dedim. Baz alınacak dizi Q bir ve Q üç arası sabitliyorum. Satır sayısı da burada rastgele arada olacak. Üst sınır, daha doğrusu alt sınır bir, üst sınır da üç olacak şekilde. Q bir Q üç arasında bir veya üç arasında bir rakam seç. O satır numarasını bu dizi içerisinde getir diyorum. Ve Enter yaptığım zaman Kontrol Enter. Buradan rastgele bir şekilde bana İstanbul, Ankara ve İzmir değerlerini her bir satış temsilcisine göre dağıtıyor. Bu değerlerin değişmesini önlemek adına formülden kurtarıyorum. Özel yapıştır değerleri dedim ve formülden kurtardım. Artık Q kolonundaki değerlere ihtiyacım yok. Şimdi burada şehir isimlerinin içine sadece İstanbul, Ankara ve İzmir yazılmasını istiyorum. Bundan dolayı veri doğrulama kullanacağım. Veri menüsünden geldim ve veri doğrulamaya tıklıyorum. Listeledim ve kaynak kısmına da elle İstanbul, Ankara ve İzmir yazabilirim. Bu şekilde tamama tıkladığımda bakın artık A iki hücresine İstanbul, Ankara veya İzmir değerlerden herhangi biri getirilebilir.
Şimdi temsilci seçiniz metninin altında yer alan hücreye de yapmak istediğim şey şu aslında. Buradan İstanbul değerini seçtiğim zaman burada temsilci isimlerinin açılı liste olarak İstanbul'a ait olan temsilcilerin seçilmesini istiyorum. Yani buradan baktığım zaman K kolonunda kimmiş İstanbul'a ait olanlar? Ertan Uğur varmış, Şebnem Ilgaz, Gülbağ ve Mehmet Demirci. İstanbul'u seçtiğim zaman sadece bu dört isim gelsin istiyorum. Ankara'ya bastığım zamansa Ankara'ya ait olan temsilciler kimlerse bakıyorum Berk Demir, Minehal ve Zehra Yardımcı. Bunların gelmesini açılı liste olarak istiyorum. Böyle bir uygulama için de dolaylı fonksiyonundan yardım alacağız. Ama ondan önce şöyle bir sıralama yapmamız lazım. Buradan bu seçmiş olduğum verileri İstanbul, Ankara ve İzmir olarak sıralamam lazım. Yani ilk İstanbul gelecek, sonra Ankara, sonra İzmir. Bunun için yine veri menüsünden sıralaya tıklıyorum. Burada sıralama ölçütümüz L sütunu, çünkü şehir isimleri L sütununda. Düzenimiz ise özel listeye geliyorum. Özel listeden de bakın burada kendim bir liste oluşturmuşum. Daha doğrusu bir düzen. İstanbul, Ankara, İzmir şeklinde. Buradan tamama tıkladığım zaman bir daha tamam diyorum ve bakın İstanbul, Ankara, İzmir olacak şekilde temsilciler sıralanmış oldu. Burada da yapmam gereken şey dolaylı fonksiyonunu kullanırken aralığı tanımlaması için girmiş olduğum şehir isminde bir kere hücre dizisi içine ad tanımlamam lazım. Yani burada İstanbul'a ait olan satış temsilcilerine İstanbul diye bir ad vermem lazım. Normal şartlarda bu formüller kısmından ad tanımlaya basarak da yapılabilir ama bunun kısa bir yöntemi şu. Burada mouse'un yer almış olduğu kutucuğu gördüğünüz gibi burada K bir hücresinin ismi yazıyor. Yani K sütunundaki birinci satırdaki bölüm hücre. Bunun yerine geliyorum ben İstanbul yazıyorum. Ve K bir ve K dört hücreleri aralığına artık İstanbul adını tanımlamış oldum. Bunu aynı zamanda gördüğünüz gibi ad kutusu da deniyor. Ondan sonra Ankara için yer alan üç hücreyi seçiyorum ve buraya da Ankara diye ad tanımlıyorum. Enter'a basıyorum. Ve son olarak da İzmir için yer alan temsilciler. İzmir yaptım ve Enter'a bastım. Şimdi burada temsilci seçiniz bölümünde bir veri doğrulama daha yapacağız. Veri menüsünden geldim. İzin verilen kısmına liste diyorum ve kaynak kısmına eşittir dolaylı fonksiyonunu yazıyorum. Dolaylı A iki hücresi. Yani burada diyorum ki A iki hücresinde yazan adı al, baz al ve o adın hangi aralığa verilmiş olduysa, hangi aralığa tanımlanmış olduysa o ad o aralığı bana açılı liste halinde getir diyorum Excel'e ve tamama bastığım zaman Burada şehir seçiniz altındaki A iki hücresinde Ankara yazıyor ve temsilci seçiniz butonuna bastığım zaman buradan açılır listeye baktığımız zaman üç tane temsilci çıktı sadece. Berk, Mine ve Zehra şeklinde ki zaten burada da baktığımız zaman bunlar Ankara olarak yan kolonda yazıyor. Bunu İstanbul olarak değiştiğimizde bakın açılır liste değişiyor. Burada Ertan, Şebnem, Gül ve Mehmet isimleri karşıma çıkıyor. Kaynak listede de zaten doğru. Bu şekilde dolaylı fonksiyonunu kullanarak seçmiş olduğunuz şehre göre temsilcilerin açılır listesini de bu şekilde değiştirebilirsiniz. Bunu yaptık. Ondan sonrasında şöyle bir şey yapacağız. Burada görmüş olduğunuz hücrede düşeyara fonksiyonunu uygulayıp her bir satış temsilcisinin ayına göre yapmış olduğu satış değerini bulacağım. Ki bunun için de normalde düşeyara fonksiyonunda tablo dizisi parametresinde bizim normal şartlarda burada her bir ayın farklı çalışma kitabında olduğu için satış değerleri burada tablo dizisini her formül yazdığım zaman değişmem lazım. Yani ben buradan Ocak ayını yaptım, tablo dizisini Ocak ayı olarak baz aldım ama ben şu Şubat'a gelince tablo dizisini Şubat ayındaki aralığa değiştirmem lazım. Bunu engellemek adına da dinamik kullanım adına şöyle bir şey yapacağım. Yine dolaylı fonksiyonundan faydalanacağım. İlk önce veri doğrulama yapalım buraya da. Ay seçiniz kısmına da Ocak'tan Haziran'a kadar açılır liste halinde aylarımızı getirelim. Evet, buraya da veri doğrulamamızı yapmış olduk. Ben burada her ayı değiştikçe buradaki değer de otomatik olarak değişecek. Şimdi veri doğrulamalar bittiğine göre formülü yazalım. Eşittir düşeyara. Aranan değerimiz temsilci ismi. Sabitliyoruz. Tablo dizisini buradan herhangi bir şekilde aralık seçmiyoruz. Dolaylı fonksiyonunu kullanıyoruz. Başvuru metnimiz C iki. Sabitledim ve parantezi kapattım. Burada ne diyorum? Tablo dizisini C iki hücresinde yer alan isim hangi aralığa ad olarak tanımlanmışsa o aralığı tablo dizisi olarak baz al ve orada arama yap diyorum. Bunu da geçtik. Sütun indis sayımız iki olacak. Çünkü zaten iki sütunlu tablo ve ikinci sütunda arama yapabilir Excel. Aralık bakada yanlış diyoruz. Sıfır yani. Buradan Enter yaptığımızda herhangi bir sonuç çıkmadı. Çünkü buradan baktığımız zaman kutularımız boş. Mesela Ümran Acar'ı seçelim ve buradan ayımızı da Şubat olarak seçtiğimizde yine başvuru olarak karşımıza çıkıyor. Hata nereden kaynaklı ona bir kaynak kontrol edelim. Çünkü burada ad tanımlamamışız henüz. Buna es geçtik. Buradan her bir çalışma sayfasındaki tablolara ad tanımlayacağız. Yani Ocak çalışma sayfasında yer alan tabloya Ocak diyeceğiz. Şubat'ta Şubat diyeceğiz. Böyle tek tek yapmamız lazım. Buradan kutularını sıra sıra yazıyorum.
Evet, adlarımı tanımladım ve şimdi uygulama çalışma sayfasına baktığımızda Ümran Acar'ın Şubat ayındaki satışı dokuz bin yedi yüz seksen altı T L olarak gözüküyor. Kontrolünü sağlayalım hemen. Bakın Ümran Acar dokuz bin yedi yüz seksen altı olarak gözüküyor. Bu değerleri değişelim. Mesela Cemzan yaptığımız zaman Cemzan'ın Şubat ayındaki satışı dokuz bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Evet, doğru değer verdi. Buradan artık formüllerimiz tamam. Değerleri tek tek değişerek İstanbul'u seçtim. İstanbul'da mesela Mehmet Demirci'nin Şubat ayındaki satışına baktığımızda yedi bin altı yüz doksan olarak görünüyor. Bakalım Şubat ayına Mehmet Demirci yedi bin altı yüz doksan şeklinde görünüyor. Bu şekilde gayet dinamik ve basit bir kullanım. Gerçekten çok güzel bir uygulama. İşinize yarayabilecek bir uygulama. Tablo dizisini her seferinde değişmekten kurtulmuş olursunuz. Dolaylı fonksiyonuyla dinamik kullanımı yaparak bu şekilde değerlerinizi hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Bu videomuzda dolaylı fonksiyonunu düşeyara ve veri doğrulama içerisinde nasıl dinamik bir şekilde kullanılabileceğini öğrenmiş olduk. Daha fazlası için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorumlarınızı ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.